Şimdi geçen akşam gene çıkmış. Benim televizyon programım var saat yirmi ikide. Aynı saatte o da kendi özelinden açıklama yapıyor. Bu açıklamayı yaparken yine bir yalan ihale yapmışız. Ve bu ihalede de beşli çete diyor müteahhit firmalara. Ve bu firmalara biz burayı üç kat fazlasına bir rakamla verdiğimizi ve bir kağıt gösteriyor. Altında güya benim imzam var. Ben ihalelere imza atmam Bay Kemal, yalancılığını ispat ettin. Ve hemşeriniz Ulaştırma Bakanım Adil Bey'e dedim ki, Adil, yarın akşam çık, bunu dedim şöyle bir dersini ver. Ertesi akşam Ulaştırma Bakanım Adil Bey, nerelidir? Nereli? Oflu mu Caykareli mi? Ve Adil kardeşim çıktı, ertesi akşam tele, televizyonda buna güzel bir ders verdi. Çünkü adamın hayatı yalan. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Bununki yatsıyı bile bulmadı. Çünkü Adil Bey işini biliyordu. Ama Bay Kemal'in işini bilmek diye bir durumu yoktu. Cambaz. Ve yalan. Hayatı yalan. Ben de diyorum ki artık benim hemşerilerim, benim milletim bu adamın yalanlarına prim vermeyecek.